Evet, maç sonrasında Birazzhırs F C'den Hasan ve Sezer'le birlikteyiz. Gerçekten muhteşem bir karşılaşma izlettiniz bize. Aslında maçı geride götürdünüz ama son bölümlerde inanılmaz bir geri dönüş. Son dakika golü gerçekten çok anlamlı oldu. Kötü gidişe de bir dur dediniz. Hasan, sana söz vereyim, hem gidişat hakkında hem de maçı nasıl değerlendireceksin?
Ee, uzun süreli bir mağlubiyet serimiz vardı. Bu bizim canımızı çok sıkan bir durum olmuştu geçen sezonun ardından. Ee, takım içinde bir yenilenmeye gittik. Bunun sürecinde tabii zorlu bir süreçten geçtik. Bugün inşallah şeytanın bacağını kırmış bulunduk aldığımız galibiyetle. Takım arkadaşlarım ayağına sağlık. Ee, ama asıl söylemek istediğimiz şey bugün için. Ee, bugün aramızda olmayan kaptanımız, kurucumuz, aynı zamanda abimiz olan Barış abimiz ufak bir operasyon geçirdi. Kendisi şu an hastanede, sağlık durumu iyi. Bu galibiyeti onun için aldık. Barış abi, seni çok seviyoruz.
Teşekkürler. Hasan, sen bir şeyler söyleyecek misin? Bence söylemen gerekiyor. Bugün maça damga vurdun adeta attığın gollerle.
Ya dediğim gibi e, bu galibiyet sadece bizim Barış abimiz içindi. Ya biz onun için oynadık. Bu galibiyeti Barış abimize armağan ediyoruz. En, inşallah en kısa zamanlarda tekrardan yanımıza gelecek. Barış abi.
İnşallah biz de geçmiş olsun dileyelim Rakipbul ailesi olarak. Önünüzdeki maçlarda başarılar.
Görüşmek üzere.